Merhabalar. I-Uyum'da bugün kullanıcılar parametresi konusunu ele alacağız. I-Uyum'da tanımlamalar menüsünün altında genel parametreler ekranına geliyoruz. Genel parametreler ekranından kullanıcılar parametresine geliyoruz. Kullanıcılar parametresi I-Uyum'da giriş yaparken tanımlanan kullanıcılarımızın kullanıcı bilgilerinin tanımlandığı parametredir. I-Uyum kurulumu esnasında ön değer olarak uyum ve admin kullanıcısı oluşturulur. Kullanıcılarımız isterlerse özel bir kullanıcı ve şifre belirleyebilmektedir. Aşağıda bulunan artı butonuna tıklayarak örnek olarak kullanıcı oluşturalım. Açıklama alanına açıklama yazılabilir. Şifresini oluşturuyoruz. İsteğe bağlı e-mail adresi yazıldıktan sonra aşağıda bulunan kaydet butonuyla kullanıcımızı kaydediyoruz. Kaydettiğimiz kullanıcıyı I-Uyum'da giriş ekranında görebilmekteyiz. Kullanıcı kısmından belirlediğimiz kullanıcıyı seçerek belirlediğimiz şifreyle giriş yapabilmekteyiz. Kullanıcı oluşturduktan sonra diğer kullanıcıları kaldırabilmek için kullanıcıların üzerindeyken aşağıda bulunan eksi butonuna tıkladığımızda kaldırmak istediğimiz kullanıcıyı kaldırma işlemini sağlayabilmekteyiz. I-Uyum'da kullanıcılar parametresi konusunu ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.